Sıradaki konumuz auradır. Aura nedir? Aura, insan bedenini çevreleyen 7 katman enerjik bedenimizdir. Yani insan hem fiziksel beden hem de enerjik bedendir. Esas bedenimiz aslında enerjik bedenimizdir. Bazen bu enerjik bedenimize ruhu bedenimiz, biyosahamız ve aura da diyoruz. Aura, Yaradan'ın gönderdiği yaşam enerjisiyle beslenerek bedene güneş gibi yansıyor ve bedenin aslında kalkanıdır. Bedenin savunma sistemidir. Bir ülkenin savunma sistemi olduğu gibi bizim de savunma sistemimiz auramızdır. Auramız ne kadar güçlü olursa biz o kadar zindeyiz, o kadar sağlıklıyız, o kadar enerjikiz ve o kadar başka insanlardan gelen negatif düşüncelere, negatif enerjilere kapalıyız. Aura bu kadar önemlidir. Peki auramız 7 katmandır. Her katmanın santimlerle bedenden uzaklığı var. Peki auranın gücü ne kadar? Normal insanın sağlıklı auranın gücü 67 Hz olmalı. Ve de hastalıklarda bu enerji, mesela bir grip bile olduğunuzda bu enerji düşer. Ve düşük enerjili aura başka negatif enerjilere çok açık olur. Düşünün, eğer biz kapılarımızı kilitlemesek kapılarımız açık olur ve her türlü bazı istenmeyen hadiselere maruz kalabiliyoruz. Ve onun gibi bizim auramızda ne kadar güçlüyse o kadar savunma sistemimiz güçlüdür. Aura bu kadar önemlidir.
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.